Şimdi veri tabanımızı oluşturduk. Ee, ufaktan artık kod bölümüne e, giriş yapmak istiyorum. Bir tane klasör oluşturuyorum. Buna sistem diyeceğim. E, ve buraya e, gelip bir tane config nokta P H P adında bir tane e, P H P dosyası oluşturacağım. Burada P H P'ye bağlanma e, kodlarımız olacak. New P D O, MySQL host, localhost, D B name ders, charset, U T F sekiz, root ve şifremiz de boş. Şimdi e, burası bu şekilde kalabilir. Tamam, sıkıntı yok. Daha sonra şuraya geleceğim arkadaşlar. Bir tane e, dist diyeceğim. E, bunun içerisine bootstrap e, şurada ben indirdim. Size de bunu veririm. Sıkıntı yok. E, buradaki şu üç tane e, dosya yani klasörü buraya e, çalışma ortamımıza aktarıyorum. Aktardım. Evet. C S S'imiz geldi. Fontumuz geldi. J S dosyalarımız geldi. Tamam. Şimdi bununla işimiz yok. Bunu kapatabilirim. Şunu sileyim hatta. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bir tane şuraya ana dizine add nokta P H P diye bir tane dosya oluşturuyorum. Bu dosyadan biz anketimizi ekleme işlemi yapacağız. Şöyle yapalım hatta. Şöyle anket oluştur sayfası olsun bu. Şuraya body diyelim. Şimdi şuna ihtiyacımız yok. Şuraya bir link rel diyelim. Dist e, C S S bootstrap min nokta C S S. Bir tane de kendi oluşturacağımız e, C S S olsun. Ona da style nokta C S S diyelim. Şu anda yok. Onu da şuraya oluşturalım. Lazım olursa kullanırız. Style nokta C S S. Tamam. Şimdi bunu da oluşturduktan sonra şöyle bir bakalım. Evet, add nokta P H P'mizi açalım. Tamam. Şimdi bir tane e, header oluşturalım ki bu e, şeyi görsün. Anket e, oluştur diyelim. Şöyle tamam. E, şimdi bunu da style nokta C S S'te tanımlayalım. E, background'umuz siyah olsun. Rengimiz beyaz olsun. Padding'imiz on piksel olsun. Şöyle bir bakalım. Evet. Font weight'imizi e, yedi yüz yapalım. Font size'ımızı yirmi piksel yapalım. Evet, bu şekilde e, bir header bar oluşturalım. Tamam, bunu oluşturduk. Şimdi buraya geleceğim arkadaşlar.
Şöyle bir form atalım. Şimdilik dursun bu şekilde. Ee, şunları şöyle kapatayım. Tamam. Şimdi div form group diyeceğim. Ve buraya şöyle yapacağız. Ee, bir tane input atacağız. Label diyelim. Ve buna e, anket adı diyelim. Daha sonra input type text class form control name name olsun. Bu anketin e, adını belirtecek bize. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle tabi e, şuraya bir de şöyle yapalım. Div row diyelim. Div container diyelim. Şunu sileyim. Div row diyelim. Div col M D on iki diyelim. Şunu da buraya koyalım. Şimdi bir bakalım şöyle. Tamam. Gayet güzel. Sıkıntı yok. Ee, burası dediğim gibi anketimizin adını e, belirtecek yer olacak. Şuraya bir tane buton atacağım arkadaşlar. Class buton buton e, info diyelim. Şuraya bir e, yeni soru diyelim. Yani bu derste şöyle bir şey de olacak. jQuery bilgilerimizi de arttırmış olacağız. Yani buna bastığımızda e, yeni soru oluşturacak arkaya. Type button diyorum ki e, yani bu şuraya tıkladığımda formu yenilemesin. Tamam, gayet güzel. E, daha sonra arkadaşlar şuraya bir div questions row diyeceğim. E, yani buna basınca questions row'ları buraya koyacak arkadaşlar. Bakalım, koymuyor şu an. E, tabii bunun için ne lazım? jQuery diyeceğim. jQuery gidiyorum. Download jQuery diyeceğim. Ee, buradan geliyoruz. Paste Releases'a geliyoruz. jQuery C D N'e tıklıyoruz. Buradan iki nokta iki nokta dört e, kısmından tıklıyoruz ve şu kodu alıyoruz. Projemizin e, en alt kısmına dahil ediyoruz. Şimdi bunu bir deneyelim isterseniz. Şöyle document ready function diyelim. Alert hello desin. Şöyle şunu da ayarlayalım.
Evet, hello dediğini gördük. Demek ki e, jQuery'miz sayfaya dahil edildi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, burada yeni soruya tıklandığında şuna da bir tane I D verelim. New questions desin. Ee, buna tıklandığında yeni soru ekleme işlemi yapacağız. New quest questions'a tıklandığı zaman, yani click işlemi yapıldığında şöyle bir tane H T M L e, adında bir tane de, e, değişken oluşturalım. Bunun içerisine ne koyacağız arkadaşlar? Ee, şöyle div ya da ne diyelim? Cool M D on iki diyelim bir ilk önce. Label diyelim. Soru adı diyelim. Soru adı diyelim. Daha sonra label'ımızı kapatalım. Input type text diyelim. Ee, name name kısmı şu anlık kalsın. Oraya ayar çekeceğiz. Form control diyelim. Daha sonra divimizi kapatalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Ee, questions questions row'a append ederek bunu her tıklandığında e, bastırma işlemi yapacağız. Sayfamızı yeniliyorum. Bakın böyle gidiyor. Tamam. Gayet güzel. Tabii ki e, bunun bir de şöyle yapacağız. Şöyle aşağı atalım. Şöyle. Tamam. Şimdi buna e, bir tane de alan eklememiz gerekiyor. Nasıl bir alan ekleyeceğiz? Şöyle ekleyeceğiz. Div class e, ne diyeceğiz? Answers row diyeceğiz. İçi e, boş kalacak. Şu şekilde. Şöyle. Şu anda burada bir answers row var ama gözükmüyor. Tabii e, şöyle yaparsak daha iyi olacak. Şurayı şöyle bir tane row'a alalım. Div class row diyelim. Şuraya bir tane daha div atalım. Şunu silelim. Tamam. Şuraya bir artı koymamız gerekiyor. Şöyle bir e, row'a almış olalım. Evet, şöyle daha güzel. E, şurası CoolMD on iki kısmı. Şunu dışarıya alacağım. Bu kısmı. Bir tane daha e, sorunun altına div class coolmd on iki diyeceğim ve buna da button I D new e, şurada ne demişiz? Answers diyelim. Class'ına buton buton primary diyelim. Yeni soru diyelim buna da. Şuradan butonumuzu kapatalım. Şuradan da divimizi kapatalım.
Tabi unutmadan şunu da yapmamız gerekiyor. Type buton diyelim. Şimdi bir bakalım. Evet. Buna bastığımız zaman e, bunun da altına soruları eklediğini göreceğiz. E, şurada şurada şöyle bir şey yapalım. Şuraya style margin bottom beş piksel diyelim. Evet. Gayet güzel. Tamam. Şimdi e, bu sefer neye tıklandığında işlem yaptıracağız? New Answers'a tıklandığında e, yeni bir e, soru kısmı eklettireceğiz. Answers row'a. Tabi bunu bu şekilde çalıştırmak için body on click kullanmamız gerekiyor. Yani şu şekilde kullanamıyoruz. Çünkü jQuery ile biz bunu bastırıyoruz. Ve D O M alanında hani şu sayfanın kaynağını görüntülediğimizde bu kısım e, gözükmüyor. Yani şuraya basmadan gözükmüyor. O yüzden bu şekilde bir kullanım yapacağız. Şöyle diyeceğiz. Şuraya function'ımızı yazacağız. E, bir deneyelim isterseniz. Şöyle. Yeni soru diyeceğim. Aha, geldi. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buraya ekleme işlemi yapacağız. Yine bunun için bir var H T M L diyelim. Yani oraya da bir tane tag oluşturalım. Div class diyelim. Row diyelim yine. E, ne diyeceğim? Div class cool M D on iki. Aslında e, neyse bir bakalım. Olmazsa onu değiştiririz. E, label soru e, ismi değil artık. Cevap e, adı diyelim. Şunu label'ımızı kapatalım. Daha sonra bir tane input type text name ne diyeceğiz? Ya da name kalacaktı, evet, ona sonra bakacaktık. Class form control diyeceğiz. Şu şekilde şunu kapatalım. Şöyle de divimizi kapatalım. Bir tane daha divimiz vardı herhalde. Onu da kapatalım. Evet. Daha sonra ne yapacağız? Ee, tabii burada şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz buna nereden bastık? Buradan bastık. Ee, şuna şu div e, class row'a questions item diyelim. Yani şu şekilde bir e, şey atalım. Class atayalım. Şimdi buradan buna basıldığında şöyle bir şey yapacağız. This diyeceğiz. Closest diyeceğiz. Ve nereye gitmesini söyleyeceğiz? Questions e, item'a gitmesini söyleyeceğiz. Daha sonra find diyeceğiz ve answers row diyeceğiz. Append diyeceğiz. H T M L diyeceğiz. Şimdi bunu bir deneyelim isterseniz. Yeni soru. Evet, evet. Tamam. Şurada bir row'u e, silelim. Row'u silelim bir. Böyle deneyelim. E, evet.
Halen daha buraya eklemeye çalışıyor. Evet, orada bir sıkıntı yaptık. Ne dedik? Ee, this closes dedik. Şuradan şöyle yap, deneyelim. Şimdi bir tane daha attım. Soru adı diye geldi. Bastım. Ha, evet. Tamam, çalışıyor. Sıkıntı yok. Sadece şu questions item'a bir tane e, class verelim ki karışmasın. Border e, komple bir border verelim. Şöyle e, bir görelim bir. Niye gelmiyor? Questions item. Evet. Doğru. Heh, şimdi geldi. Evet. Tabii buna da bir padding değeri verelim. Padding beş piksel diyelim. Evet. Gayet güzel. Ee, bir de margin bottom ya da top diyelim. Margin top beş piksel diyelim. Şimdi evet. Bakın. Yani şuradaki yaptığımız olay şu işe yaradı. Diyoruz ki burada this, yani nereye tıkladıysak, yani şu an new answers'a tıkladık. Buradan diyor en üstü, en üst, yani bunun kapsadığı en üst div'e git. Yani o da questions item olan div'e git. Daha sonra bunun içerisinde answers row'u bul diyor. Ve oraya append et diyor. Hepsi. Tamam. Şimdi burada unuttuğumuz bir şey var. O da şu. Şöyle indirelim. Şöyle bir tane daha atalım. Input type radio e, radio diyelim. Şimdilik şu şekilde kalsın. Evet, bu çok büyük olduğu için e, buraya gidiyor. Style width e, yüzde seksen yapalım. yüzde yüz kapsamasın. Şimdi bu buraya geldi ama şöyle yapsak e, bunları şu şekilde kalsın. Div class cool M D sekiz diyelim. Şuna div class cool M D dört diyelim. Şunların divini kapatalım. Şunu da divini kapatalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. Cevap adı niye o tarafa gitti? Ha, şu dışarıda kaldığı için oraya gitti. Bunu alıp buraya koyalım. Şuna da diyelim ki label doğru cevap.
Tamam. Şimdi deneyelim. Şuraya B R atarsak sorunu çözeriz herhalde. Evet. Tamam, gayet iyi yani şu an e, bizim mantığımıza uygun bir şekilde e, ilerliyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra artık bunları e, bir isimlendirmemiz gerekiyor. Yani name kısımlarını vermemiz gerekiyor ki P H P tarafında biz bunları yakalayabilelim. Tabii şuraya da bir tane buton atalım. Buton e, oluştur olsun. Class btn btn success olsun. Şuraya metodumuzu post diyelim. Bir de şurada yakalama işlemlerimizi yapalım. Ne diyeceğiz? Gelen post işlemini buradan yakalayabiliriz. Ee, şuna da bir margin verelim. Heh. Şimdi bu şekilde gidiyor. Şimdi her e, şunu kontrol etmemiz lazım şurada. E, var i diyelim ve bu i questions item'ın e, uzunluğuna eşit olsun. Tamam mı? Şimdi şuradaki soru adı input'umuzun name'ine şunu diyeceğim. Questions ya da survey diyelim. Survey, survey i diyelim. I şuna name diyelim. Hatta questions e, birinci e, şöyle survey değil ya da questions diyelim. Aynen. Questions diyelim. Birincisinin adı, yani sorusunun adı diyelim. Şuraya da bir tane data I D diyelim arkadaşlar. Buna da i'yi verelim. Bunu neden verdiğimizi şimdi göreceğiz. Şimdi çünkü şöyle bir şey var. Bakın şunu göstermeye çalışıyorum. Bu birinci sorumuz ya. Bu cevaplar da birinci soruya ait olmalı. Bunu belirtebilmemiz için şuradan bir data I D diye bir şey yazdım. Şimdi bunu alabilecek miyiz bakalım. Var I D diyelim. This data I D diyelim. Alert I D diyelim. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Yeni soru dedim, sıfır dedi. Yeni soru dedim. Şuraya tıkladım. Yine sıfır mı dedi. Ha, şurada i'yi arttırmayı unuttuk. I plus plus diyelim. Tamam. Şimdi yeni soru dedim. Yeni sordum. Şu yeni soru değil bu arada, yeni cevap olacak. Yeni cevap.
Şöyle. Evet. İki tane soru oluşturdum şimdi. Yeni cevap dedim sıfır dedi. Yeni cevap dedim bir dedi. Yani artık bunun altındakiler bir üzerinden ilerleyecek. Tamam. Şimdi, şimdi, şimdi. Buradaki name'leri oluşturduk değil mi? Burayı kapatabilirim. Sıkıntı yok. Tabi burada da var. E, i iki diyelim buna da hatta. Şimdi bunlara da e, answers item diyelim. Answers item length diyelim. Şurada da i ikiyi arttırarak gidelim. Şimdi şunları isterseniz şöyle bir tık aşağı alalım. Inputlar görünür olsun. Çünkü onlara name yazacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar burada e, şu kısma, name kısmına şurada nasıl yazmıştık? Bakın. Şunu kopyalayacağım. Buraya geleceğim. Şuraya koyacağım. Şimdi bizim için önemli olan şuraya bir I D'yi koyacağız. Yani hangi sorunun e, cevabı olduğunu söyleyeceğim. Daha sonra şuna answers diyeceğim. Ve şuraya gelip i ikimi koyacağım. Yani bu şekilde bir kısım yapacağım. Bu ne için? Cevaplar için. Peki doğru cevabı nasıl algılayacağım? Onu da şu şekilde yapacağım. Şuraya e, answers diyeceğim. Şuraya şöyle ne diyelim? Ee, soru, birinci sorunun cevabı e, orada name demiştik. Burada da correct diyelim şöyle. Correct diyelim. Bunun value'suna da şuradan gelen i ikiyi koyacağım. Yani hangi cevabın olduğunu belirteceğim. Tamam, bir deneyelim artık. Şöyle. Bakın zaten radyo butonları e, değişiyor. Farklı farklı çalışıyor. Şimdi şöyle dört cevaplı ne diyelim? Senin adın ne olsun? Rastgele artık sorular oluşturuyorum. Ahmet, Mehmet, Ali, Ayşe, Mert Buldur, Ahmet Kara. Tamam. Doğru cevabımız belli. Ee, kaç yaşındasın diyelim. Şuna e, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş diyelim. Bu da cevabı belli. Tamam. Şimdi oluştur diyeceğim. Bakın bana e, array içerisinde array'leri döndürdü. Tabi bu Safari'den nedense sağa tıklayıp şey göremiyorum. Yani kaynağını görüntüle göremiyorum. Sıkıntı değil ama. Şimdi buradan yakalamamız gereken şeyler ne arkadaşlar? Öncelikle Name kısmımızı boş bırakmışız yanlışlıkla. Oraya bir required atarsak sorun çözülecektir. Şuraya e, required atalım. Bir daha bizi onsuz yaptırtmasın. Şimdi bizim için önemli olan orası değil. Şu questions kısmı. Yani questions diyeceğim ve post'un içerisindeki questions'ı alacağım. Tamam. Daha sonra şunu bir for each döngüsüyle bir yazdıralım isterseniz. Ee, ne geliyor ona bakalım. Sadece bir tanesi gelmesi için daha sonrasına daha atacağım. Evet, senin adın ne diye bir e, şey geldi. Tamam, çok güzel gidiyor. Şimdi buradan bir name'i alacağım. Yani şuna questions name diyelim ve v name diyelim. Buradan aldık. Daha sonra correct kısmını alacağım. Questions ve correct diyeceğim. Tamam, şunu hatta şöyle diyelim. Questions correct diyelim. Doğru cevabı da aldık. Sıra geldi cevaplara. Buradan ne yapacağız? Bir daha for each açacağız. Buna da ne diyeceğiz? V'nin içerisindeki answer'ı al. Şunlara da K iki V iki diyelim. Soru isimli soru yani cevapları nasıl alacağım? Zaten V iki ile geliyor bana. Şuna cevap dersem, V iki dersem ya da dememe de gerek yok aslında. Yani şöyle bir yapımız oluşmuş oldu. Şimdi bunları veri tabanına ekleyeceğiz. Yalnız bu ders hakikaten çok uzun oldu. Dilerseniz bunları da bir sonraki derste yapalım.